Türkiye'nin resmen seçim sürecine girmesiyle beraber seçime 2 ay kala ifşalarını yapacağı söylenen Sedat Peker'e gözler çevrildi. Peker'in Sözcü grubundan ayrılan Yılmaz Özdil için yeniden Twitter'da görünmesi sonrası meraklar arttı. Gazeteci Erk Acarer, Peker'le görüştüğünü, Peker'in yeniden konuşabilmesi için oluşan şartları sıraladığını anlattı. Acarer'in anlatımına göre Peker'in avukatlarının da gösterdiği yollardan birisi Change.org üzerinden imza kampanyası düzenlemek. Bunun üzerine İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in başdanışmanı Turhan Çömez, Change.org üzerinden imza kampanyası başlattı. Peker'in avukatlarına göre 10 bini bulan bir imza toplanmasıyla Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerine baskı yapılması mümkün. Peker'in avukatı Ersan Barkın'dan konuya ilişkin yeni bir açıklama geldi. Barkın, özellikle muhalefetin sessizliğine tepki göstererek siyasileri acizlikle suçladı. Yalnızca İYİ Partili Turhan Çömez ve Demokrat Partili Cemal Enginyurt'un Peker için adım attığını hatırlatan Barkın'ın bu sözlerinin CHP'ye yönelik olduğu tahmin ediliyor. Barkın, hiçbir siyasinin Türkiye'deki davaların ilk duruşmasına bile gelmediğini vurgulayarak siyasileri acizlikle suçladı. Sistemlerden biri de Peker'in videolarını patlamış mısırla izleyenler dediği halkın da davaya olan ilgisizliğineydi. Ersan Barkın sözlerine uzun zamandır Sayın Sedat Peker'in bir açıklama yapıp yapmayacağını soruyorsunuz. Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Bildiğim kendisinin hukuki durumu. Bunu da defalarca açıkladım. Avukatıyla yüz yüze görüşmesine dahi olanak vermeyen bir fiili durumdan söz ediyoruz diyerek söze başladı. Barkın paylaşımlarının devamında ise şunları söyledi. Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri tarafından kendisinin kendisiyle ilişkili herhangi bir hesabın, hatta avukatının siyasi etkisi olabilecek tweetlerinin sonuçları kendisine defalarca iletildi. Retweetle sinyal verdiği biçiminde yorumlanan paylaşımlar nedeniyle yaşadığı sıkıntıları biliyorum. Bu hukuki duruma dijital tecrit demeyi tercih ediyoruz ama fiili karşılığı ev hapsidir. Bu koşullarda paylaşımlarına dair soruların yanıtını bilmiyorum. Bence yaşayarak göreceğiz. Ama başkalarının hayatları ve özgürlükleri üzerinden değerlendirme yapmak gerçekçi, vicdanlı değil. Paylaşımları nedeniyle savcılar harekete geçmedi diyenler, siyasiler de dahil, biliyorlar ki bu paylaşımlar nedeniyle hakkında açılmış davalar var. İftira suçlamasıyla açılan davalarda iddiaların gerçekliği incelenmek durumunda. Yani iddialar mahkemeler önünde şu an.
Her birinin ilk celseleri tamamlandı. Tümünün içeriği ve duruşma bilgileri siyasi partilerde var. Basında haber oldu. Herhangi birinin tek duruşmasına gözlemci olarak dahi gelen tek siyasetçi ya da patlamış mısırcı izleyici yoktu. Bu gerçekçi değil. Herkesten sözünü tutmasını bekleme hakkımız var. Ülkeye dair duyguları isyanla tanımlanabilecek bir yurttaş olarak ben de aynı şeyleri bekliyorum. Ancak akitler iki taraflı. Twitter'da tek beğeniyi dahi şahsi güvenliğini düşünerek yapan kişiler başkalarını suçlayabilir mi? Ülkenin yakın tarihine ışık tutabilecek duruşmaları dahi takip etmekten aciz siyasiler. Savcılar neden harekete geçmedi diye sorabilir mi? Siyasilerden yaygın hatalı deyimle suç örgütü liderinin peşine takılmasını değil, iddiaların peşine takılmasını beklemek hak değil mi? Ez cümle, toprağa, yeryüzündeki her canlıya sevgiyle bakan, bugün ve gelecek için sadece iktidar değişikliğini talep etmeyen, ahlaklı, temiz bir gelecek tasavvuru içindeki yurttaşlar olarak hak ettiğimiz hayallerimiz var. Ama hak edebilmek için topyekün mücadele etmek zorundayız. Mücadele ediyoruz. Daha fazlasını edeceğiz. Hep birlikte. 1923'ten Atatürk ülküsüyle yükselen ışıkla yeni asra erişeceğiz. Bu, önceki çağda olduğu gibi yalnızca Anadolu insanı için değil, tüm insanlık için elde edilen bir başarı olacak. Değerli dostlar, gazeteci Erk Acarer, Sedat Peker'le yaptığı yüz yüze telefon görüşmesini anlattı. Acarer, Peker'in telefonuyla konuşmasının dahi engellendiğini, hatta konuşurken telefonlarının kesildiğini, hemen raporlandığını anlattığını belirtti. Acarer, Peker'in artık konuşması için gereken şartları sıraladığını aktardı. Erk Acarer, Sedat Peker paylaşım yapacak mı? Bu merak ediliyor. Ben de kendisine tek soru sordum. Paylaşım yapacak mısın? Diyerek direkt en merak edilen soruyu yönelttiğini anlattı. Erk Acarer, Peker'in anlattıklarını bakın nasıl aktardı. Başından beri dijital ve fiziksel tecrit ortamında koşulların oluşması için büyük çaba harcıyorum. Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde de bir avukat ordusu var. Sadece Ersan Barkın tarafından yürütülmüyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki avukatları kendisine şunu söylüyorlar. Sizin durumunuz oldukça karışık. Bunu başarabilmenin yolları var. Change.org adlı imza kampanyası sayfasında bir çalışma hazırlayın. Avukatları Sedat Peker'e bunu söylüyorlar.
Türkiye ve dünyada kalabalık bir kitle bunu destek için emsal gösterir ve Birleşik Arap Emirlikleri Devleti'ne de bu eğilim kanıtlanırsa, yani Sedat Peker'in paylaşım yapması isteniyor denirse, sivil toplum kuruluşları tarafından da bir baskı oluşturulursa başarabilmemiz mümkün olur diyorlar. Peker şöyle devam ediyor. Aslında arkadaşlarımız bir sayfa oluşturmuşlardı diyor ama o sayfada açık kimlik beyan edip imza atmak gerektiği için toplamda imza 1000 kişiyi bile bulmadı diyor. Kamuoyunun diyor yanımda olması aslan avının tamamlanmasına fırsat verecektir diyor. Hala tecrit altındayım diyor. Kimseyle fiziksel ve kişisel olarak görüşme şansım bulunmuyor. Numaralarımdan görüşmem mümkün olmuyor. Koşulları zorlarsam raporlanıyor. Telefonlar kesiliyor. Hemen Birleşik Arap Emirlikleri tarafından uyarılıyorum diyor. Avukatlarım muhalefetle temaslar kurdu. Onların dokunulmazlığı olduğu için yardım talep edildi. Ancak Demokrat Parti Vekili Cemal Enginyurt'la İYİ Parti lideri Meral Akşener'in danışmanı Turhan Çömez dışında kimse adım atmadı diyor. En ufak bir talep gelse ortam değişecek diyor. Acarer, Peker'in sitem içerisinde olduğunu vurgulayarak konuşmasının şartlarını sıraladığını şöyle özetledi. Sedat Peker sitem gibi bir ifade kullanıyor. Söz namus elbette diyor. Biz sözü verdik 2 ay kala ama el haya el namus. Bana olduğu kadar size de namus diyor. Bu akide birlikte uyulursa aslan avını yapmayı tamamlayabilirim diyor. Ortam uygun, baskı yapılır, imza toplanır, 1 milyon imza olur, muhalefet elini taşın altına koyar, bakın neler olur diyor. Tekrar ediyorum, Peker, yanımda olduğunuzu belli edin, aslan avına başlayayım, öyle bir anlatayım ki bir daha Türkiye'yi kimse soymaya cesaret edemesin diyor. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.